Hatırlarsanız ben iki Türk iş adamını Türkiye'de gelişsinler bir uzay üssü kursunlar diye davet etmiştim. Davet edecektim. Hatta NASA'da çalışan Türk mühendisler biz de geleceğiz demişlerdi. Ya söylemedikleri kalmadı. Casus mu demediler, CIA mi demediler, bilmem neler dediler. Bir sürü laf. Ya sen, onlar gelecek, bankayı teslim etmiyoruz. Hazine Maliye Bakanlığı'nı teslim etmiyoruz. Ya bir atölyede çalışacaklar, uzayla ilgili projeler geliştirecekler. Buna itiraz. Ama Merkez Bankası'nın başına getiriyorsun, tık yok, tık yok. Hazine Maliye Bakanlığı'na getiriyorsun. Üstelik ben değil kendisi diyordu. Halk Bankası'nı dolandırdı. Halk Bankası'nı dolandıran bir insanın hazinenin başında ne işi var? Ne işi var? Maliyenin başında ne işi var? Bunlarda din iman yok arkadaşlar. Bunlarda ahlak yok. Bunlarda erdem yok. Ahlaklı adam çıkar özür diler milletten. Faizi indirmeyeceğim diyordun değil mi? İndirmeyeceğim diyorsun. Uluslararası tefeciler bastırdılar ve kabul ettirdiler. Yükselteceksin. Yerel seçimlerden sonra da 40'a çıkaracaksın. Tefeci niye gelsin Türkiye'ye? Niye gelsin? Londra'daki tefeciler niye gelsin? Biz sermaye getirecektik, tefeci değil. Dikkatinizi çekerim. Sermaye yatırım yapacaktık biz. Yatırım yapacaktık. Onlar tefeci getiriyorlar. Çünkü yatırım için gelmiyor. Kolay para kazanacağım diyor. Getireceğim dolarları. %40 faiz alacağım dolar bazında. Dünyada böyle bir ülke yok. Bu kadar sömürülen bir ülkede yok. İçimi acıtan bu ülkenin Milli Kurtuluş Savaşı vermiş olması. İçimi acıtan o. Duyun-u Umumiye'yi kapatmış olması. Duyun-u Umumiye nedir? O konuda da vatandaşlarıma bilgi vereyim. Daha önce Duyun-u Umumiye'den söz etmiştim. Bundan birkaç yıl önce. Osmanlı borç batağına batıyor. Borçlarını ödeyemiyor. Yabancılar geliyorlar. Duyun-u Umumiye idaresini kuruyorlar. Paraları biz toplayacağız. Borçlarımızı biz kendimiz ödeyeceğiz. Sen kendi işine bak diyorlar. Duyun Umumiye'nin Türkçesi budur. Ve Duyun Umumiye İdaresi'nde, yani yabancıların yönettiği Duyun Umumiye İdaresi'nde çalışan 9.000 memur var o tarihte. Maliye Bakanlığı'nda, Osmanlı'nın Maliye Bakanlığı'nda çalışan memur sayısı da 5500. Duyun Umumiye'de çalışan memur sayısı Osmanlı'nın Maliye Bakanlığı'nda çalışan memur sayısından daha fazla.
Bunlar geldiler, Duyun Umumiye diyemiyorlar. Borçlar İdaresi Genel Müdürlüğü kurdular. Borçlar Genel Müdürlüğü kurdular. Bunun da Türkçesi zaten Osmanlı Borçları İdaresi demektir. İlk 1854 yılında Osmanlı ilk borcu aldı. Duyun-u Umumiye'nin borçlarının kapatılması tam 100 yıl sonra 1954'te kapandı. 100 yıl sonra. Bir devletin bu şekliyle borçlanmasının nasıl bir beka sorunu yarattığını tarih bilenlerin tamamı bilir. Erdemli insanların tamamı bilir. Bunlar Türkiye'yi bu batağın içine soktular. Hiçbirisinde toplu iğne ucu kadar vatan sevgisi yoktur. Hiçbirisinde. Türkiye'yi bu hale getirip uluslararası tefecilere teslim edenlerde vatan sevgisi toplu iğne ucu kadar yoktur. Onlar kişisel ikballerini düşünürler. Yaptıkları şu: Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni uluslararası sermayenin sömürüsünü açmaktır. Bir daha ifade edeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni onların adamlarıyla, yani yabancıların adamlarıyla uluslararası sermaye güçlerinin sömürüsünü açmaktır. Ve bunu yapıyorlar. Görevleri bu çünkü. Bunlar vatandaştan oy ama talimatı dışarıdan alırlar. Vatandaşa her türlü yalanı söylerler. Her türlü yalan. Benimle ilgili de sahte videolar hazırladılar. Ve çıkıp Allah büyüktür. Çıktılar ve bunu itiraf ettiler. Montaj diye. Şimdi ben oy veren vatandaşlarıma seslenmek isterim. Ne oldu bu videolar? Ne oldu bu videolar? Sahte video hazırlayana sahtekar denir. Öyle değil mi? Sahte video hazırlayana sahtekar denir. Sahtekardan da Cumhurbaşkanı olmaz. Bu kadar açık. Ve son. Hiç kim, bakın bütün bu anlattıklarım hangi tabloda olduğumuzu gösteriyor. Nerede olduğumuzu gösteriyor. Ama hiçbirimizin, hiçbir Cumhuriyet Halk Partili'nin umutsuzluğa kapılma hakkı da yoktur, yetkisi de yoktur. Hiçbirimiz umutsuzluğa kapılmayacağız. En zor koşullarda Türkiye'yi aydınlığa çıkarmak bizim görevimizdir. Tarihin bize yüklediği bir görevdir bu. Açık ve net söylüyorum. Değil altılı masa, Türkiye'nin aydınlığa çıkması için gerekirse 16'lı masa kuracağım. Yeter ki Türkiye'yi aydınlığa çıkaralım.
Ve bu Duyun-u Umumiye kabinesini mutlaka ama mutlaka göndereceğiz. Bunun onuru 25 milyon kişiye ait olacak. 25 milyon. Hepinize saygılar sunuyorum.
Birleşimi kapatıyorum.